İnsan vicdanındaki sırları keşfetmek için o kadar uğraşmaz. Ne görürse ona inanır. Gözünüze görünen her şeye inanmakta mazur olabilirsiniz. Lakin size anlatılan şeylere inanmakta mazur değilsiniz. Namık Kemal'in bu çarpıcı sözleriyle başlıyoruz bugün. Ben araştırmacı Hasan Özkan Yıldız. Senin için Tanzimat Edebiyatı'nın bu çok önemli isminin İntibah romanını, yani edebiyatımızdaki ilk edebi roman denemesini masaya yatırıyoruz. Gel birlikte bu eserin katmanlarına şöyle bir inelim, özünü damıtmaya çalışalım. Ne dersin?
Harika bir başlangıç. Namık Kemal, biliyorsun Tanzimat'ın o büyük isimlerinden. Vatan şairi diyoruz ama sadece o değil. Genç Osmanlılardan, yani dönemin o yenilikçi, kafa yoran aydınlarından biri. Çok yönlü bir kişilik gerçekten.
Evet. Peki bu roman hangi şartlarda yazılıyor? Biraz ondan bahsetsene.
Tabii bu roman öyle rahat bir zamanda yazılmıyor. Kıbrıs'ta sürgündeyken kaleme alıyor. 1873-76 arası sanırım. Hatta ilk adı Son Pişmanlık ama sansür kurulu fazla karamsar bulmuş olacak ki adını İntibah yani uyanış olarak değiştiriyorlar.
İlginç bir detay bu sansür meselesi. Peki edebi olarak nereye oturuyor eser?
Eserde romantizmin etkileri var. Hani o meşhur Çamlıca tasvirleri falan orada hissediyorsun bunu. Ama daha baskın olan şey Namık Kemal'in o ahlakçı tavrı. Yani toplum için sanat anlayışı çok belirgin. Anlatıcı da zaten ilahi bakış açılı, her şeyi biliyor, görüyor ve sık sık bize yani okura sesleniyor, yol gösteriyor.
Peki, gelelim hikayenin kendisine. Kim bu intibahı yani uyanışı yaşayacak olan karakter? Romanın merkezinde Ali Bey var. Namık Kemal onu nasıl anlatıyor? Şöyle diyor, iyi bir eğitim almış 21-22 yaşlarında bir genç, yaratılışça bazı yüksek huylara sahip olmakla beraber biraz da gözü kara fakat hayat tecrübesi az. Yani zengin, iyi aile çocuğu ama toy.
Aynen öyle. Korunaklı büyümüş, hayatı pek tanımıyor, biraz da heveslerinin peşinden giden bir delikanlı. Ve işte o meşhur Çamlıca gezintisi. Orada Mahpeyker'la tanışıyor ve olaylar başlıyor.
Mahpeyker, romanın kilit kadın karakterlerinden biri sanırım. Nasıl biri Mahpeyker?
Evet, kilit hem de nasıl. Çok güzel, çok alımlı bir kadın ama romanın kendi ifadesiyle terbiye ve ahlak bakımından Ali Bey'in tamamen zıttı. Hatta daha da ileri gidip alçak ve namussuz bir aileden geldiğini vurguluyor anlatıcı. Yani ahlaken sorunlu, biraz da çıkarcı bir tip.
Tam bir femme fatale yani o dönemin koşullarında.
Kesinlikle. Ali Bey de ona kör kütük aşık oluyor tabii. Bu durum ailesini, özellikle annesi Fatma Hanım'ı çok tedirgin ediyor.
Annesi de bir çözüm arıyor haliyle. Oğlunu bu tehlikeli ilişkiden kurtarmak istiyor ve eve Dilaşûb adında bir cariye alıyor. Dilaşûb nasıl biri peki? Mahpeyker'in tam tersi mi?
Tam tersi. Tam bir antitez. Romanda onu saf bir masumiyetin timsali, her haliyle sevilmeye layık bir melek olarak tanımlıyor. Hatta Ali Bey bile sonradan, iş işten geçtikten sonra onun için gerçek bir pırlanta diyecek. Yani idealize edilmiş iyi kadın figürü.
Annenin amacı belli, Ali Bey'in ilgisini bu saf güzelliğe çekmek. Ama işe yarıyor mu?
İşte orada işler karışıyor. Ali Bey'in Mahpeyker'e olan tutkusu o kadar güçlü ki gözü başka bir şey görmüyor. Ve tam bu noktada romanın ana temaları, çatışmaları ortaya çıkıyor. Bir tarafta Mahpeyker'in temsil ettiği o yakıcı, tehlikeli şehvet, diğer tarafta Dilaşûb'un temsil ettiği saf, masum, ideal aşk. Bu, Namık Kemal'in çok bilinçli kurduğu bir aşk ve şehvet çatışması.
Yani net bir ahlaki ders verme amacı var yazarın.
Kesinlikle. Dilaşûb melek, iyi, Mahpeyker şeytan, kötü. Çok net bu ayrım. Ve tabii romanın adı İntibah, uyanış. Ama Ali Bey için bu çok acı, çok geç bir uyanış olacak. Bir de şu tema çok önemli bence. Eğitim ve hayat tecrübesi meselesi. Ali Bey onca kitap okumuş, eğitim almış ama
Hayat yolunu aydınlatmada yetersiz kalıyor bu bilgi.
işte o kitabi bilgiyle hayatın gerçekleri arasındaki uçurum.
Bu tecrübesizlik sence sadece Ali Bey'in kişisel bir sorunu mu yoksa Namık Kemal daha genel bir şeye mi işaret ediyor? Mesela Tanzimat gençliğinin durumu.
Bence ikincisi de var işin içinde. Ali Bey biraz da bir prototip. Onun üzerinden dönemin o kafa karışıklığını, Batı'yla tanışmanın getirdiği bocalama, değer yargılarındaki o sarsıntıyı da anlatıyor olabilir. Yani tecrübesizlik sadece kişisel bir zaaf değil, belki dönemsel bir durumun da yansıması.
Anladım. Ve maalesef olaylar trajediye doğru gidiyor hızla. Mahpeyker intikam almak istiyor, değil mi?
Hem de korkunç bir intikam. Ali Bey ile Dilaşûb evlendikten sonra Dilaşûb'a çok ağır bir iftira atıyor.
Ali Bey de inanıyor mu hemen?
İnanıyor maalesef o tecrübesizliği, fevri karakteri. Hiç sorgulamadan inanıyor ve öfkeyle Dilaşûb'u dövüp bir meyhane tellalına satıyor.
Çok acımasızca.
Evet ve aslında farkında olmadan onu Mahpeyker'in tuzağına itmiş oluyor. Bu olaylar zinciri zaten hasta olan annesi Fatma Hanım'ın ölümüne yol açıyor.
Sonu nasıl bağlanıyor peki?
Sonu tam bir trajedi. Mahpeyker son bir hamleyle Ali Bey'i de öldürmeye çalışıyor ama Ali Bey onu öldürüyor, kendisi de hapse düşüyor. İşte orada ölüm döşeğindeyken asıl intibahı yani uyanışı yaşıyor ama artık her şey için çok geç.
Vay be. Peki romanın yapısı, dili hakkında neler söyleyebilirsin?
Yapısal olarak ilginç bir özelliği var. Her bölümün başında o bölümle ilgili divan şiirinden beyitler kullanıyor. Bu hani eski geleneğe bir selam gibi.
Dili tabii ki Osmanlıca ama Namık Kemal'in dili sadeleştirme yönünde bir çabası olduğu da hissediliyor yer yer.
Anlatıcı demiştin bir de.
Evet, anlatıcı üçüncü tekil her şeyi biliyor ve sık sık ey kari yani ey okuyucu diye seslenip öğütler veriyor. Adeta ders verir gibi. Bu romanın edebiyatımızdaki yeri çok önemli sanırım.
Kesinlikle. Sadece ilk edebi romanımız olması değil, batılı roman tekniğini getirmesi, sonraki yazarları etkilemesi ve tabii Tanzimat İstanbul'unun o sosyal yapısını, ahlaki çatışmalarını yansıtması açısından da bir kilometre taşı.
Özetle İntibah aslında sadece bir aşk hikayesi değil, çok daha fazlası var içinde. Bir yandan dönemin ahlak anlayışına, toplumsal yapısına ayna tutuyor, diğer yandan da tecrübesizlik, öfke, yanlış seçimler, bunların sonuçlarına dair çok sarsıcı bir uyarı. Bu arada bu zengin eserin karakter ağını, temalarını, Namık Kemal'in vermek istediği mesajları daha net görmek istersen hazırladığımız bir zihin haritası var. Bu derinlemesine incelememizin görsel admasında bulabilirsin onu. Meraklısı için harika notlar içeriyor. Daha bütüncül bir bakış açısı sunuyor diyebilirim. Ve belki kapanışta dinleyicimize üzerinde düşüneceği bir soru bırakabiliriz. Ali Bey'in trajedisi ne kadarı kendi toy seçimlerinin, o fevri yapısının sonucu?
Ne kadarı da dönemin o katı toplumsal koşullarının, ahlaki baskının ya da işte Mahpeyker gibi kötü niyetli insanların oyunlarının bir ürünü. Yani tecrübeyle öğrenmenin bedeli illa bu kadar ağır mı olmalı? Ne dersin?
Güzel soru. Belki de en acı yankı romanın sonundaki o his. Son pişmanlık fayda vermez.
Bizi takip etmeyi, eğer bu sohbeti beğendiysen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutma lütfen. Düşünceyi paylaşarak büyüten sizlere şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki derinlemesine incelemede buluşmak üzere.